Evet, test 15'te devam ediyoruz. Şimdi burada Fibonacci dizisi tanımlanmış. Demiş ki F1, F2, 1, Fn artı 2, Fn artı 1 artı Fn şeklindeki diziye Fibonacci dizisi denir. Diyor ki Fibonacci dizisinin ilk 80 terimin toplamı hangisiyle ifade edilir? Tabi buradaki şuralarda bir yazım yanlışı var. Bunlar büyük F. Yani bu F80 eksi 1 burası. F81 artı 1 burası. F82 büyük F yani. Şuna uygun şekilde yazmalıyız. Burada küçük bir yazım yanlış olmuş. F83 bu da F83. Şimdi bunu nasıl göstereceğiz? Burada şöyle yapalım. Şu Fn artı 1'i bu tarafa atarsak Fn eşittir Fn artı 2 eksi Fn artı 1. Şimdi genel bir formül bulacağım. Şimdi şurada 1 yazınca n yerine F1 F3 eksi F2 oluyor. 2 yazınca n yerine F2 F4 eksi F3 oluyor. 3 yazınca F5 eksi F4 oluyor F3. Bu şekilde gidip ben Fn'i ilk n terimin toplamını bulacağım için n yazdığım zaman bu Fn artı 2 eksi Fn. Şimdi bunları taraf tarafa toplayınca genel bir formül çıkıyor. Bakın burayı toplayın. İlk n terimin toplamı zaten F1'den Fibonacci dizisinin ilk n terimin toplamı Fn'e kadar olan toplam. Bunlar böyle çapraz gidiyor. Kırmızıyla göstereyim. Toplayınca taraf tarafa sağ çaprazlar gidiyor. Bir tek en sondaki Fn artı 2 kalıyor. Burada da eksi F2. Zaten F2 1 verilmiş en başta bana. Eksi 1. Yani bu benim genel terimim. İlk n terimin toplamı Fn artı 2 eksi 1'dir. İlk 80 terimin toplamı burada gelip n yerine 80 yazınca F80 dediğim şey F82 eksi 1'dir. 82. terimin 1 eksiğidir. İlk 80 terimin toplamı. Direkt cevabım ortaya çıktı. Tamam. Geldim ikinci soruya. İkinci soruda direkt bu bilgiyi kullanacağım bakın. Yine Fibonacci dizisi var. İlk 18 terimin toplamı x'miş. Yani F1'den F18'e kadar olan toplam. Nedir bu? F20 eksi 1'dir bu. Şu formülde uyguladım bakın. N yerine 18 yazdım. Formülde F20 eksi 1. Bu neymiş F20 eksi 1? X'e eşitmiş. Bu toplam x'e eşitmiş demiş. Bu toplam x'tir. F20 ne oldu bakın burada? X artı 1 geldi. Cevabım B oldu. Geldim 3. soruya. Şimdi öncelikle 3. soruda cevap şıklarda yok. Yani cevap E demiş ama E'yi düzelteceğiz. Cevap bu gelmiyor. Öncelikle en başta söyleyeyim bunu. Şimdi burada da zaten nokta nokta yapmışız ama burada bir terim var. Burası yazıyorum direkt F7 çarpı F4 zaten. Yani nokta başka terim yok. Bir tane terim var. Bunu bu şekilde düzeltelim. Toplam 5 tane terimim var burada. F10 F1, F9 F2, F8 F3, F7 F4, F6 F5 bunlar toplamış. Şimdi Fibonacci dizisini bir yazalım. Birinci terim F1, F2 1, F2 bunların toplamı 2. F3 1 2 3. 2 ile 3'ün toplamı 5. F4 F5'i verir bana. F6 8 olur 3 ile 5'in toplamı. F7 13 olur. 13 8 daha 21 34 55, 21, 34 daha. Önceki iki terimi toplayıp gidiyorum. Şuna uygun bir şekilde. Şimdi ben ilk 10 terimi yazdım zaten. 2, 4, 6, 8, 10. terim bu. Şimdi buna uygun olarak zaten bunlar 5 tane olduğu için F10 çarpı F1 baştaki çarpı sondaki 55. F1 1 çarpı 34 yani F9 çarpı F2. Bu F2, bu F9. 34. F3 çarpı F8 2 ile 21'in çarpımı 42. F4 çarpı F9 3 ile 13'ün çarpımı 39. F5 çarpı F6 40. Bunları toplayalım hızlıca. 55. Burası ne yapıyor? 89, 91, 131 yaptı burası. 140, 170, 210. 210 geliyor benim cevabım. Bunu da ben şöyle yazabilirim Fibonacci'ye uygun olarak. 210 dediğim şey 21 F8 oluyor benim için. F8 oluyor. Yani burada küçük f ile göstermiş. O zaman ben bunu 10 çarpı 21 yani 10 çarpı F8 diye yazabilirim. Şurayı öyle düzeltelim. 10 çarpı F8 yapalım. Cevabımız E olsun. Geçtim dördüncü soruya. Yine Fibonacci dizisi. Şimdi ben burada Fibonacci'yi yazabilirim. Bu terimleri bulabilirim. 1, 1, 2, 3, 2, 3, 5, 3, 5, 8, 8, 5, 13. Zaten 3, 6, 7 terim yazdım. 13, 8 daha 21. Şimdi F8. 8. terim burada. 2, 4, 6, 8, 21 bölü F4, 1, 2, 3, 4, 3 yapıyor. Direkt Fibonacci'nin terimleri F6 burada 8 yapıyor. 6. terim F3 2 yapıyor. 21 bölü 3 7, 8 bölü 2 4, 7 4 daha 11. Cevabım ne oldu? E oldu. Anlaşıldı mı? Geldim 5. soruya. N çarpı n artı 1 bölü 2 şeklinde yazılabilen sayma sayılarına üçgensel sayılar deniyor. Şimdi M üçgensel bir sayıymış, tamam. M'den sonra gelen en küçük üçgensel sayı I. İ'den önce gelen en küçük üçgensel sayı M'den önce gelen, özür dilerim, en büyük üçgensel sayı da şeymiş. Ya bunlar ardışık üçgensel sayılar, ardışık terimler. İ'den sonra gelen en küçük üçgensel sayı. Şimdi burada şunu bir yazalım. AN n çarpı n artı 1 bölü 2. Şimdi zaten toplamı 109 olacak ya. Örneğin zaten bunlara değer vermem gerekiyor. Hangi üçgensel sayıların toplamı 109 yapar? Şimdi mesela A7 kaçtır A7? 7 çarpı 8 bölü 2. Kaç yapıyor bu? 28. A8. Çünkü ben 3 tanesini toplayacağım. 109 elde edeceğim. 8 çarpı 9 bölü 2 36. A9 9 çarpı 10 bölü 2 neydi? 45. Tamam. A10 bir tane daha yazacağım. 10 çarpı 11 bölü 2 55. Zaten üçünün toplamı 109 yapacaksa burada bir yerdedir. Şimdi M, I, Ş. Şunları toplarsam yapıyor mu? 7, 8, 9. 28 ardışık gelenler ya bunlar. 28, 36 daha 56, 64, 45 daha, evet 109'u sağladı. Şimdi o zaman M'den sonra gelen en küçük üçgensel sayı I. Yani I en büyükleri. O zaman I şuradaki 45 olur. Anlaşıldı mı? M'den önce gelen en büyüğü, en küçüğü i'di M'den sonra gelen. M'den önce gelen en büyük Ş. Ş 28, M'de 36. Şimdi bana I lazım. İ'den sonra gelen en küçük üçgensel sayı. 10. terimi soruyor yani. I dediğim A9 oluyor 45. 45'ten sonra 55 gelir onu da ekleyince. En küçük üçgensel sayı A'dır. 55'tir. Cevabım A oldu. Evet. Formül burada. 20. terim. A20. Şimdi bunu AN diye görüyoruz. Üçgensel sayı. 20 çarpı 21 bölü 2 210. Doğrudur. 136 bir üçgensel sayı mıdır? Uyuyor mu bir şartta? Uyuyor galiba. Nedir? Mesela A16'yı bulalım. 16. terim. 16 çarpı 17 bölü 2. Tabi bunu ben yaklaşarak tahmin ettim. Yani çünkü ben ilk 15 terim mesela 15 çarpı 16 bölü 2 120 yapıyor ya. 120'ye 16'yı ekledim aslında. Kafadan bunu tahmin ettim ama deneyebiliriz bunu zaten. 8 çarpı 17. 8 kere 7 56 elde var. 3, evet 136 üçgensel sayıdır. 16. terimdir. A16'dır burada. Bn bir üçgensel sayı dizisi. Yani Bn n çarpı n artı bölü 2 olsun. Bn artı 1 eksi Bn. Şimdi Bn artı 1. Şimdi Bn dediğim şey şu değil mi? N çarpı n artı 1 bölü 2. Bu eksisi var önünde. Şimdi Bn artı 1 ne olur? N yerine n artı 1 yazarım. N artı 1 çarpı n artı 2 bölü 2. Şimdi bu da bu. Şimdi buradan bunu çıkaracağım. Bn artı 1 eksi Bn. N artı 1 parantezini alıyorum. N artı 1 parantezinde birincisinden n artı 2 kalıyor. İkincisinden eksi n kalıyor. Bölü ikisi var. Bunlar gidiyor. İkiler de sadeleşti. Ne geldi? N artı 1 geldi. Bak bu da doğru oldu. Ne oldu cevabım? 1, 2 ve 3 oldu. Geldim 7. soruya. Üçgensel sayılardan hangisi nedir? Aynı zamanda Fibonacci dizisinin elemanı. Fibonacci dizisi neydi? İlk iki terimi 1. Diğer iki terimlerin toplamı önceki iki terim toplamına eşit. 1, 1, 2, 2, 1, 3, 2, 3, 5, 3, 5, 8, 13, 5, 8, 13, 8, 21. Bakın 21 sağlıyor. 21 hem Fibonacci sayısıdır hem de 6 çarpı 7 bölü 2'dir. Yani şuradaki Ü 6'dır. 6 çarpı 7 bölü 2 21'i veriyor bana zaten. Yani cevabım C oldu. Hem üçgensel sayı hem Fibonacci sayısı olan sayı. 8. N en küçük hem üçgensel hem karesel sayı. 1. Bu çok belli. Çünkü A1 n çarpı n artı 1 bölü 2 üçgensel sayı. Bu da n kare. 1 verince 1 sağlıyor. N 1. 1 hem üçgensel hem karesel olan en küçük sayı. M rakamları aynı olan iki basamak Fibonacci sayısı. Şimdi bunu aslında biliyoruz 55 olduğunu ama ben yine yazacağım. Bununla ilk 10 terimi çok iyi yazmalıyız. 2, 3, 5, 8, 13, 13, 8, 21, 34, 55. Zaten bir sonraki terim 89. Bir sonraki zaten 3 basamaklı oluyor. 189, 139, 144 yapıyor. Bu şekilde gidiyor bu. Doğru mu? Benim için şu önemli. Rakamlar aynı olan 55 var iki basamaklı. 1 eksi 55'in mutlak değeri 54 yapar. Cevabım D oldu. Ve bu kısım bitti. Karma testlere geçebiliriz. Karma testlerde görüşmek üzere.